Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de arabaların lastiklerine nasıl yanak yapılır onu göstereceğim. Yani şu beyaz taraflar var ya arkadaşlar, beyaz çizgi. O nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yanak olmayan bir tane şey yapacağız. Yanak olmayan bir tane araba seçelim. Şu arabayı yapalım. Yapalım mı? Yok, bakalım. Mesela bu arabanın yanakları yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle lastiklerinde yok. Şimdi buna ilk önce şöyle modifiye tarafına geçelim. Buradan eksteriyor en baştaki parfüm işaret yok lan, sprey işaretine basalım modifiye ile. Sonra buradan şu aşağı taraftan tekerlek yerine gidiyoruz. Burada ben bir dakika. Heh. Burada ben tekerleği ilk önce bir değiştireyim. İstediğiniz tekerlekle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün tekerleklerde oluyor. Şu an ben tekerlek seçiyorum. Bakayım. Bu tekerlek güzel arkadaşlar. Biraz da şöyle yapayım, ben büyüteyim. Arkadaşlar şimdi ilk önce şunu bir satın alalım. İlk önce böyle geldiniz arkadaşlar. Şöyle size geldi ya. Böyle arkadaşlar. Lastik tarafına gidin. Kendi lastiğinizi seçin, tamam mı? Kendi lastiğinizi seçtim. Sonra buradan şu yazı yazma yerine basın, şuraya. Bastıktan sonra buraya, şu köşeye, şuna, rakam olan tarafa. Sonra buradan da şu ABC'nin üstündeki şeye basıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir tane çizgi var değil mi? Buna bir sürü yapıyoruz. Basıyoruz bir sürü. Arkadaşlar parmağınız yorulduysa bunu kopyalayın. Şöyle basılı tutun. Kopyaladık. Buradan kopyalaya basın. Bunu yapıştırabiliriz. Yapıştır. Yapıştır. Sonuna kadar bu yazı yazma tarafı komple dolana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bunu. Evet, yaptık. Komple yaptık burayı. Komple doldurduk gördüğünüz gibi. Buradan tamam basıyoruz. Tamam bastıktan sonra buradan Arial yazıyor ya arkadaşlar. Ona basın. Buradan Arial'in altındaki Karnavalle'ye basın. Şuna basın. Buradan da şu bold var ya, bold. Bold'a basın ve oldu. Bakın arkadaşlar. Çıkalım göstereyim. Bakın arkadaşlar, yanak oldu. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şöyle kısa bir video oldu. Yanağımız oldu. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben.